Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nda Gerçek Sayılar Test beşteyiz. Hemen birinci sorumuza başlayalım. A üç B, B iki yedi ve dokuz C iki üç basamaklı doğal sayılardır. Buradaki toplamanın sonucu bu olduğuna göre A, B, C'nin toplamı kaçtır? Ben şimdi yedi ile bir sayıyı topladığımda iki olduğuna göre demek ki beş ile toplayacağız ki yedi artı beş on iki, on ikinin ikisi elde var bir diyeceğiz. O zaman buradan B sayısı kaç geldi güzel insanlar? beş geldi. Peki üç artı iki beş, bir de elde altı, C dediğin değer de buradan altı geldi. E o zaman sen B'yi beş bulduysan burada elde yoksa A sayısı da mecburen dört olacak. Bunların toplamına baktığın zaman on beş, yani birinci sorunuzun cevabı B şıkkı gelir güzel insanlar. Geçtik ikinci sorumuza. Hemen sorumuza bakıyoruz. A B iki ile dört C B üç basamaklı, A C ile C B iki basamaklı doğal sayılardır. Yukarıda verilen çıkarma işlemlerine göre sağdaki işlemin sonucu nedir? Şimdi arkadaşlar ikiden beş çıkmaz. Mecburen komşuya gittik. Bir onluk aldık. on ikiden beş çıktı. Burası şuradaki B sayısının ben yedi olduğunu biliyorum. Ama burada artık B değil, yani B eksi bir kaldı. Çünkü ben buradan bir onluk aldım ya. Yani ben B'yi yedi bulduysam artık burası altı. altıdan üç çıktığı zaman üç, C'nin de üç olduğunu bulduk. Şimdi güzel insanlar burada direkt bir çıkarma işlemi yaptık. Hiçbir onluk almadık. O zaman A'dan ikiyi çıkarttığında dört oluyorsa A sayısı da altı. Yani ben A'yı altı buldum. B'yi yedi buldum. C'yi ise kaç bulduk güzel insanlar? üç bulduk. Hemen yazalım. O zaman A C sayısı altmış üç olur. C B sayısı otuz yedi gelir. Çıkardığın zaman altı. Burada kaldı beş. beşten üç çıktı yirmi altı. Doğru cevabım A şıkkı geldi güzel insanlar. Geçtik bir sonraki sorumuza. A B C üç basamaklı, X iki iki basamaklı doğal sayılardır. Yukarıda verilen çarpma işlemine göre X rakamı kaçtır? Yani benden burayı istiyor. Şimdi hatırlıyorsanız önce şuradaki iki ile A B C sayısını çarptığım zaman buraya yazıyordum. O zaman hemen yazalım. iki tane A B C sayısı neye eşitmiş? yedi yüz altmış sekize. O zaman bir tane A B C sayısını nasıl bulacağız? yedi yüz altmış sekizi ikiye bölerek. yedinin içinde iki üç defa, altı, on altı, sekiz defa, on altı, sekizi aşağı indirdim dört defa. O zaman şurada bölmem bitti. Benim A B C sayım ne oldu? üç yüz seksen dört. Peki Buradan çıkan mantık ne? Şimdi ben üç yüz seksen dört ile bak üç yüz seksen dört ile x iki sayısını çarpmışım. Sonuç on altı bin yüz yirmi sekiz gelmiş. X rakamını soruyor. Ne yapacağız? O zaman on altı bin yüz yirmi sekizi üç yüz seksen dörde böleceğiz. Geldik şöyle on altı bin yüz yirmi sekizi geldim üç yüz seksen dörde böldüm. Peki burada yüz altmış birin içinde üç yüz seksen dört yok ama bin altı yüz on ikinin içinde üç yüz seksen dört, beş verirsem geçer. dört defa vardır. Hemen üç yüz seksen dört çarpı dördü hesapladığım zaman on altı elde var bir, otuz iki, otuz üç elde var üç, dört kere üç on iki, bin beş yüz otuz altı. Buraya geldim bin beş yüz otuz altıyı yazdım. Çıkardığın zaman on ikiden altı çıktı, altı kaldı. Burada kaldı on, ondan üç çıktı. Tabii ki yedi kaldı. yedi yüz altmış sekiz, yedi yüz altmış sekizde üç yüz seksen dörtte iki defa var. yedi yüz altmış sekizi yazdım, çıkardım. O zaman benim aradığım sayı tabii ki canlarım kırk ikiymiş. X buradan kaç geldi? dört geldi güzel insanlar. Geçtik dördüncü sorumuza. Hemen sorumuza bakıyoruz. A B iki basamaklı, M N K ve X Y Z üç basamaklı doğal sayılardır. A B çarpı kırk üç M N K X Y Z eşittir üç yüz altmış dört. Yukarıda verilen çarpma işleminde X Y Z sayısının bir basamak sola kaydırılması unutulmuş ve işlemin sonucu üç yüz altmış dört olarak bulunmuştur. Buna göre bu işlem doğru yapılsaydı sonuç kaç olurdu? Şimdi arkadaşlar biz burada aslında neden basamak kaydırıyoruz, o önemli. Şimdi sen burada üç ile A B'yi çarptın. üç ile A B'yi çarptın, geldin buraya yazdın. Normalde biz burada dört ile çarpmıyoruz. Onlar basamağında olduğu için kırk ile çarpıyoruz ve kırk ile çarptığımız için de burada bir basamak kaydırıyoruz. E demek ki sen burada kaydırmayı unutmuşsan kırk ile değil de kimle çarpmışsın? Tabii ki dört ile. O zaman burası da dört tane A B'nin sonucu. E taraf tarafa topladığın zaman yedi tane A B sayısı neye eşit oldu? üç yüz altmış dörde. üç yüz altmış dördü aldım ben burada yediye böldüm. otuz altının içinde yedi beş defa. beş çarpı yedi otuz beş. on dörtte yedi iki defa. Burayı çıkarttım sıfır sıfır. Benim A B sayım kaç geldi? elli iki. elli iki ile kırk üçü normal çarpma yapalım. üç çarpı iki altı, üç çarpı beş on beş, dört çarpı iki sekiz, dört çarpı beş yirmi. Buranın sonucu altı, on üç, elde var bir, yirmi bir, yirmi iki, yani iki bin iki yüz otuz altı E şıkkı gelir güzel insanlar. Geçtik beşinci sorumuza. Yukarıda verilen bölme işlemlerine göre B kaçtır?
Önce şuradan arkadaşlar A'yı bulalım. A dediğimiz şey bölünen eşittir bölenle bölümün çarpımı artı kalan. O zaman A buradan beş ile üçü çarpıp iki ile topladığımızda on yedi geldi mi? Geldi. Buraya geldim hemen on yediyi yazdım. Yine B sayısı eşittir güzel insanlar. on yedi ile ikiyi çarp ve ona kalanı ekle. on yedi çarpı iki otuz dört. bir eklersem de cevap otuz beş geldi canlarım. Geçtik altıncı sorumuza. Hemen sorumuza bakıyoruz. Burada A, B, C pozitif tam sayılar. Yukarıda verilen bölme işlemlerine göre A sayısının on iki ile bölümünden kalan kaçtır? Ben burada hemen B'yi bulayım C türünden ve onu gelip burada yerine yazarsam işler bitecek. B eşittir dört tane C artı üç geldi ve buradaki B gördüğüm yere dört tane C artı üç yazacağım. Yani A eşittir. Bu sefer dört C artı üç ile kimi çarpacağım? altıyı çarpacağım. Hemen yazıyorum buraya. dört C artı üç çarpı altı artı iki. A buradan ne gelir güzel insanlar? Çarparsanız yirmi dört tane C geldi. Çarparsanız on sekiz geldi ve artı iki. A buradan ne çıkar? yirmi dört tane C artı yirmi gelir. Şimdi bunun on iki ile bölümünden kalanına bak diyor ya. E mecburen burası bir kez on ikinin bir katı. Nereden anladım? C yerine bir de versen yirmi dört, iki versen kırk sekiz, üç versen yetmiş iki. Bak hep on ikinin katı. Demek ki burası on ikiye tam bölündü. Sen sadece yirmiye bakacaksın. yirminin on iki ile bölümünden kalan, bak hemen baktım içine bir defa var. Kalan da kaç geldi? sekiz. Demek ki A sayısının on iki ile bölümünden kalan sekiz çıktı. Geçtik yedinci sorumuza arkadaşlar. M N K birer doğal sayı, yukarıdaki bölme işlemine göre K'nın M türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Farkındaysanız her iki ifadede de N'li ifadeler var. Demek ki ben bu N'lerden kurtulacağım. Şöyle bir yol izleyeceğim. N eksi bir eşittir. Burada bölünen sayı eşittir. Bölenle bölümün çarpımı dört çarpı K artı bir. O zaman eksi biri karşıya şutladığımda dört K artı iki geldi. Ben buradaki N gördüğüm yere dört K artı iki yazacağım. Yani M artı bir eşittir bu sefer dört K artı iki ile kimi çarpacağız? Canlarım şuradaki beş sayısını çarpacağız ve onlara bir de iki ekleyeceğiz. O zaman M artı bir eşittir yirmi tane K artı on. Şuradan da iki geldi on iki. K'yı yalnız bırakacaksın diyor. K M türünden nedir? O zaman on ikiyi buraya gönderdim. Eksi on iki olarak geçti. Artı bir ile eksi on ikinin toplamı eksi on bir eşittir yirmi tane K ise K buradan yirmiye böldüm, yirmiye böldüm. O zaman canlarım K buradan M eksi on bir bölü yirmi gelir. Doğru cevabım D şıkkı oldu canlarım. Geçtik sekizinci sorumuza. Hemen A ve X pozitif tam sayılardır diyor. Yukarıda verilen bölme işlemine göre A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? A'nın en büyük olmasını istiyorsan senin buradaki bölüm ve kalanının en büyük olması gerekiyor. Ama şöyle bir ilişki vardı. Kalan sayı yani x kare her zaman bölen sayıdan küçüktü. Peki karesi on altıdan küçük olan sayılar? birin karesi küçük, ikinin karesi küçük, üçün karesi küçük, dördün karesi on altı yaptığı için olmaz. Yani benim x dediğim sayı üçe eşitmiş. O zaman üç artı ikiden burası beş, üçün karesi ise dokuz. A sayısı şöyle bir şey oldu. on altıya bölündü. beş defa var. Kalanında dokuz. A buradan on altı ile beşi çarp dokuz ekle. Bölenle bölümü çarp kalanı topla. on altı çarpı beş seksen artı dokuz. A buradan ne geldi? Tabii ki seksen dokuz geldi. Güzel insanlar. Geçtik dokuzuncu sorumuza. Hemen sorumuzu okuyoruz. A, B, C, D birer doğal sayıdır. Burada yukarıdaki bölme işlemlerine göre A, B, C, D toplamı en az kaçtır? Şimdi bu toplamın en az olmasını istiyorsan mecburen şurada D yerine yazabileceğin en küçük değeri yazmak zorundasın. B yerine yazabileceğin en küçük değeri yazmak zorundasın. Peki hocam ben burada şunu biliyorum. Benim kalanım her zaman bölenden küçüktü. Yani üç sayısı D sayısından küçük. D yerine yazabileceğin en küçük sayı burada tabii ki kaçtır canlarım? dörttür. Geldim şöyle dördümü yazdım. D'ye dört yazdık. dört kere dört on altı. C dediğin şey dört ile dördü çarp ona üç ekle on altı artı üçten on dokuz. C'yi on dokuz buldum. Şimdi burada farkında mısınız? C'yi on dokuz bulduktan sonra burada D'yi de dört bulmuştuk. Geldik B'ye yorum yapacağız. E, B hocam ikiden büyük olmak zorunda. E, buraya yazabileceğin en küçük sayı ne? üç. Buraya da geldim üç yazdım. O zaman A sayısı ne oldu? on dokuzda üçü çarp iki ekle. Burası elli yedi yapar. iki ile topladın elli dokuz. A'yı elli dokuz bulduk. B'yi de kaç bulduk? üç bulduk. Burası altmış iki, yetmiş iki, seksen bir, dört daha seksen beş. Yani doğru cevabımız E şıkkı gelecek güzel insanlar. Geçtik bir sonraki sorumuza. Hemen sorumuza bakıyoruz. A iki B üç basamaklı ve A B iki basamaklı doğal sayılardır. Burada bir bölme işlemi var. Bu bölme işlemine göre A ile B'nin toplamı kaç? Ben şunu biliyorum. Hemen bölenle bölümün çarpımı sonra kalanı eklediğin zaman burayı verecek. bir.
A iki B sayısı eşittir sekiz tane A B artı kırk dört oldu mu? Oldu. Çözümlersem burası yüz tane A. Çözümledim. Artı yirmi ve artı B. Burası onlar basamağı ya. Burada on tane A var. sekiz ile çarparsam seksen tane A. Burada bir tane B var. sekiz ile çarptın sekiz tane B. Artı kırk dört. Şimdi bunu buraya gönderdin. yirmi tane A kaldı. Tamam mı? Peki kırk dördü buraya gönderdin. yirmi dört oldu. B'yi de buraya gönderdin. Yani yedi tane B artı yirmi dört oldu. Şimdi ben yedi ile öyle bir sayıyı çarpacağım ki sonu altı olsun ki yirmi dört ile topladığın zaman da sıfır gelsin. Burası önemli. Peki yedi kere kaçın? Hani sonu altı, yedi kere sekizin. yedi kere sekiz elli altı. O zaman yirmi tane A eşittir elli altı artı yirmi dört. Burası seksen eşittir yirmi tane A. A buradan kaç geldi? dört geldi. A dört, B de sekiz. Bunların toplamı da kaç gelir? dört artı sekizden cevabımız on iki gelir canlarım. Geçtik bir sonraki sorumuza. Hemen sorumuza bakıyoruz. A, B, C altı on dörde bölünmüş X Y olmuş. Buna göre X Y sayısının alabileceği kaç farklı değer vardır? Aslında bu tip sorular bölme sorusu değildir, bölünebilme sorusudur. Niye? Ben bunu X ile çarptım diyelim. O zaman benim A, B, C altı sayım kime bölündü? on dörde bölündü. X defa var. Artı X, Y. X demeseydik aslında, kusura bakmayın. Çünkü şöyle bu x'ler karışabilir. Buraya K diyelim, buraya da K diyelim. Şimdi canlarım bak iyi dinleyin. Şuradaki sayının sonu altı. Yani bu sayı bir çift sayı. Anlaştık mı? on dört de her zaman bir çift sayı olduğu için çarpım çift gelecek. E benim çift bir sayıyla neyi toplarsam çift olur? Tabii ki çifti toplarsam. Yani X Y dediğim şey iki basamaklı çift olup da on dörtten küçük olan sayılar on ve on ikidir. Doğru cevabım da B şıkkı gelir. Geçtim on ikinci soruma ve benim son sorum. Aşağıdaki tabloda iki farklı bölme işleminin bölünen, bölen, bölüm, kalan değerleri tablodaki sütunlara verilmiştir. Örneğin yedi yüz altmış üç x doğal sayısına bölündüğünde bölümün dokuz, kalanın yedi olduğunu görüyoruz. Burada y eksi x'i sormuş. Hemen şöyle bir şey yazacağım. yedi yüz altmış üçü aldım. Kime böldüm? X'e böldüm. Kaç defa var? dokuz defa var. Kalan ne? yedi. O zaman yedi yüz altmış üç eşittir dokuz tane x artı yedi oldu mu? Oldu.
Bunu buraya gönderdim. yedi yüz altmış üçten dokuzu çıkar, yediyi çıkardım. Pardon, yedi yüz altmış üç eksi yedi eşittir dokuz x. Peki canlarım on üçten yedi çıktı altı. Burası beş, burası yedi yüz elli altı eşittir dokuz x. Peki sekiz kere dokuz yetmiş iki. X'i bulmaya çalışıyorum. yetmiş iki otuz altı oldu. dört. X'i seksen dört bulduk. X seksen dört çıktı. Peki y'yi nasıl bulacağız? Y'yi de gittik on altıya böldük. altı defa var. Kalan da beş. O zaman y eşittir on altı çarpı altı artı beş. on altı ile altıyı çarparsam doksan altı. beş ile toplarsam burası da yüz bir geldi. Bu da y. Peki yüz birden sen seksen dördü çıkartırsan cevabın on yedi, yani E şıkkı gelir güzel insanlar. Ve testimiz böylelikle burada biter. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.